والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار، وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepimizin üzerine olsun. Yeni bir Kur'an günlüğünde yeniden sizlerle bizleri buluşturan Rabbimize hamdü senalar ederek programımıza başlıyoruz. Yasin suresinin 38 ila 41. ayetler arasında dinledik. İnşallah oradan hareketle bu akşam Kur'an-ı Kerim'in kainattan, varlıklardan, mahlukattan ve hadiselerden, olaylardan nasıl bahsettiği üzerinde duracağız. Yasin suresinin o ilgili ayetleriyle sınırlı kalmayacağız. O bir başlangıç olacak inşallah. Ve yine efendim ekiple birlikte, Kur'an Günlüğü ekibiyle, ki bugün ekipte bir fire var şimdilik. Seyfettin hocamız inşallah biraz sonra katılacak. Ali hocamız burada. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah. Allah razı olsun. Siz de iyisiniz.
Elhamdülillah, şükürler olsun. Ali hocam, Seyfettin hocamız yokken rahat rahat konuşabiliriz. <laughs> Sanki varken konuşamıyormuşuz gibi.
Evet. O gelince daha rahat.
<laughs> Evet, isterseniz prensip olarak yani bir çerçeve çizelim.
İnşallah.
Bu bölüm biraz daha kısa olacak reklamlara girmeden önce. Genel olarak Kur'an'a baktığımızda ki Kur'an-ı Kerim'deki bu konuyla ilgili ayetleri, yani bu ayetlerle sınırlamak mümkün değil elbette. Çok örnek var bu konuda. Programın ilerleyen bölümlerinde inşallah onları dinleyeceğiz.
İnşallah.
Nasıl bahsediyor? Yani bir bütünlük açısından bakıldığında genel olarak Kur'an, yani işte hep söylenen bir şey vardır. Kur'an fizikten bahseder ama fizik kitabı değildir. Astronomiden bahseder ama astronomi kitabı değildir. İşte biyolojinin ilgilendiği alandan bahseder ama biyoloji kitabı değildir diye hep bilinir, bu söylenir. Doğrudur da. Öyleyse niye bahseder, nasıl bahseder? Bahsetmenin hedefi nedir, amacı nedir ve şekli şemali, nasıllığı konusunda neler söyleyelim? Neler görüyoruz daha doğrusu?
Evet.
Evvela şunu hatırlamak arzu ediyorum, beraberce hatırlayalım. İnsan bütün kainatla ilgili. Hatta kainat ağacının meyvesi gibi yaratılmış, meyvesi olarak yaratılmış. Dolayısıyla ihtiyaçları bütün kainata yayılmış ve aynı zamanda bütün kainat insanı çeşitli şekillerde etkiliyor. Zaman zaman incitiyor. Aynı zamanda da kainat insan için bir sofra gibi. İnsanın ihtiyaçları kainatın her köşesine dağılmış. Öyle olunca bizi yaratan ve bizlere Kur'an-ı Kerim'i gönderen Cenab-ı Hakk'ın kainattan Kur'an-ı Kerim'de nasıl bahsettiğini çok merak etmeliyiz. Madem kainatla ilgiliyiz, kainat bizim için bir sofra gibi. O halde kainattan Kur'an-ı Kerim'in bahsedip bahsetmediği, bahsetmişse nasıl bahsettiği bizim için gerçekten merak edilmesi gereken bir mevzu.
Evet.
Bahsedilmiştir Risale-i Nur Külliyatı'nda, sözlerde, 19. sözde ve çok yerlerde geçtiği gibi Kur'an-ı Kerim kainattan bahsediyor. Hatta sadece ayetlerde geçiyor da demeyelim, surelerde sure isimleri var.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
Şems suresi güneş manasına geliyor.
Kamer suresi var.
Necm suresi var, yıldız.
Necm suresi.
Kamer suresi ay manasına geliyor.
Tarık suresi var.
Efendim, Nahil, Ankebut,
Neml.
Neml suresi, örümcek, bal arısı, karınca manasına gelen Bakara suresi de yine aynı şekilde mahlukattan bahsediyor.
Hadid suresi var.
Hadid suresi demir olarak ismine manasına geliyor. Bunları düşündüğümüzde Kur'an-ı Kerim'de birçok surenin ismi zaten kainattaki çeşitli varlıkların ismi olmuş.
Evet.
Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in kainattan bahsettiği açık. Çünkü kainat Allah'ın eseri. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de sık sık bize kainata bakmamızı emrediyor. Yağmurdan, rüzgardan, şimşekten, yıldızdan, aydan, bitkiden, hayvandan, denizden, ırmaklardan bahseden ayetleri hatırladığımızda ve Risale-i Nur'daki şu cümleyi hatırladığımızda Kur'an-ı Kerim kainat alakasının çok düşündürücü olduğunu görebiliriz. Kainat Mescid-i Kebir'inde Kur'an kainatı okuyor diyor Üstad Bediüzzaman Risale-i Nur'da, sözlerde 7. sözde. Kainat Mescid-i Kebir'inde Kur'an kainatı okuyor. Kainat büyük bir cami. Kainatta neler oluyorsa Kur'an-ı Kerim onlardan bahsediyor. Onları bize açıklıyor.
Evet.
Nasıl bahsediyor?
Hı hı.
Maksat kainatın tanıtılması değil. Çünkü kainatta, mahlukatta bizim gibi yaratılmış. Yani yaratılmıştan bahsederken yaratılmışı tanıtmak asıl maksat değil. Asıl maksat onları, tek maksat değil.
Ve tek maksat değil veya asıl maksat değil.
Asıl maksat değil.
Evet.
Yani onlar hakkında da açıklayıcı bilgi var ama onlar delil yapılıyor. Onlar Ayet olarak zikrediliyor. Dolayısıyla onların Allah'tan bahsettiğine dikkat çekiliyor. Zaten birçok ayet-i kerimelerde kainattan, mahlukattan, hadiselerden bahsedildikten sonra Allah'ın güzel isimleri zikrediliyor ayetlerin sonunda. İnşallah misaller verilir, beraber düşünürüz. Dolayısıyla kainattan öyle bahsediyor ki Kur'an-ı Kerim, kainata, mahlukata, Allah'ın eserlerine bakar bakmaz hatırımıza Allah'ın güzel isimlerinin gelmesi sağlanıyor. Güzel isimler, Allah'ın kudreti, ilmi, hikmeti ve diğer güzel isimleri kainattan bahsedilmek suretiyle bize ders veriliyor. O halde kainata baktığımızda Allah hesabına bakmak, Allah'ın güzel isimlerine kainatın nasıl delil olduğuna bakmak, kainatın asıl hayat olan ebedi ahiretten nasıl haberler verdiğine dikkat etmek nasıl olacak? Kur'an-ı Kerim bunu ders veriyor.
Evet. Dolayısıyla bizim de hani Kur'an'ı doğru anlamak gibi bir derdimiz varsa bu çerçeveyi esas almamız ki Kur'an'dan öğrendiğimiz bu çerçeveyi, bu bakış açısını esas almamız gerekiyor. Yani delil olarak zikrettiniz. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de ayet kelimesi en çok bu anlamda kullanılıyor.
Evet, evet.
Yani Kur'an ayetinden ziyade işte kainattaki Allah'ın varlığına, birliğine, kudretine, ilmine işaret eden deliller, hatta mucizeler anlamında kullanılıyor. Göklerde ve yerdeki ayetlerden diyelim ki bahsediyor. Dolayısıyla asıl maksat Cenab-ı Hakk'ın esmasını kainat üzerinde görmek. Bu zikretme biçimi de bütün bunların işte elle tutulur, gözle görülür bir nevi işte delilleri olarak zikredilebilir herhalde.
Öyle Eğer kainattan Kur'an-ı Kerim'in bahsettiği gibi bahsetmezse insan veya kainata Kur'an-ı Kerim'de emredilen şekilde bakmazsa insan kainatta boğulur. Bunu da unutmayalım diye.
Bunu biraz hatta konuşalım. Yani Kur'an'ın bir bakış açısı var.
İnşallah.
Bir de ne diyelim, dinsiz felsefenin, dinsiz, vahyi dinlemeyen, göz ardı eden, maddeci, dinsiz bir bakış açısı nasıl bakıyor peki?
Öyle. Vahyi dinlemeyen,
Kur'an'ın ondan farkı nedir? Bunu isterseniz biraz dillendirelim.
yani Kur'an-ı Kerim'in emrettiği şekilde bakmayan bütün bakış açıları diyelim. Kainattan bahsederken kainatı tanımak için bakıyor. Mesela güneş hakkında araştırma yapıyor. Sadece güneşin özelliklerini öğrenmeye çalışıyor. Güneşin özelliklerini öğrendikçe de o bilgiler güneşin üzerinde mutlak hakim olan Cenab-ı Hakk'ın kudretinin, iradesini, hakimiyetini görmeyi sağlayamayınca güneşle olan münasebetlerinde güneşi inceledikçe korku ve evham şeklinde o insana dönüyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in emrettiği şekilde bakılmadığında tabiri caizse kainat insanı yutmaya başlıyor. Suyun gemiyi yutması gibi kainat insanı boğmaya, korkutmaya ve yutmaya başlıyor. Çünkü kainatın idare edildiğini, Allah tarafından idare edildiğini bilmeden kainatla alakalanmak insana dehşet verir. Çünkü yıldızların hareketi, mikropların faaliyetleri insanı çok etkiliyor.
Yani nasıl üzerinde o kadar çok duruluyor ki kim ve niçini ihmal ediliyor. Kim ve niçin sorusu sorulamayınca veya sorulmak istenmeyince o zaman işte nasılını bilmek insanın derdine derman olmamaya başlıyor.
Evet.
Yani güneşle ilgili çok şey biliyorsunuz.
Evet.
Gezegenlerle ilgili çok şey biliyorsunuz. Virüslerle ilgili çok şey biliyorsunuz. İşte küresel ısınma ile ilgili çok şey biliyorsunuz ve fakat bu sizi tedirgin ediyor, bu sizi korkutuyor. Bu onlar üzerinde bir tasarruf sahibi olduğu kanaatine ulaştırmayınca başıboş, kendiliğinden, tesadüfen haşa oluyormuş vehmiyle insanı ürkütüyor, korkutuyor ve oradan bir kemalat da zuhur etmiyor aslında.
Evet. 19. Sözlerde o şekilde kainata bakmanın ruha dehşet verdiğini söylüyor. Dehşet. Çünkü dünyadan çok büyük yıldızların hareketlerini, dünya ile münasebetlerini okudukça onların başıboş olduğunu zanneden bir bakış açısı o bilgilere ulaştıkça ruhunun ve kalbinin korkuları artacaktır. Halbuki Kur'an-ı Kerim kainattan öyle bahsediyor ki mesela dünyadan, dünya bir saray gibi, bir ev gibi. Hatta Kur'an-ı Kerim ifadesiyle, yani şu anda aklıma gelen ifadesiyle beşik. Beşik, estağfirullah, elem nec'alil arda mihade ayetinde arzı, yeryüzünü size beşik yapmadım mı diyor. Şimdi beşik dendiğinde insanın hatırına ne gelir? Yani çocuk sıcak bir yer, orada istirahat ediyor.
Şefkatle muamele görüyor.
Yani kucaklamış değil mi? Yani yeryüzü bizi bir anne şefkatiyle kucaklamış gibi misafir ediyor Cenab-ı Hakk'ın emriyle. Aynı şekilde mesela Tabareke suresinde, Mülk suresinde de yine yeryüzünün insana boyun eğdirildiği bildiriliyor. Boyun eğdirildiği. Estağfirullah. Huvellezî ceale lekumul arda zelûlen femşû fî menâkibihâ ve kulû min rizqih ve ileyhin nüşûr. Ayet-i kerimesinde de bir binek gibi.
Allah'ın her emrini dinleyen bir binek, insanlar ona binmişler, seyahat ediyorlar. Güneşten bahseden ayetlere baktığımızda lamba, soba.
وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ. Yani süslenmiş gökyüzü lambalarla.
Evet, gökyüzü. Ve o lambalar insanı ısıtıyor, insanı aydınlatıyor.
Evet.
Yeryüzü de beşiklik ve saraylık yaparak insanın rahat yaşamasına hizmet ediyor. Böylece insanın aziz bir misafir olduğu, çok kıymetli bir misafir olduğu ancak Kur'an-ı Kerim'in yeryüzünden ve kainattan bahsetme şekli anlaşıldığında ortaya çıkıyor.
Evet. İsterseniz bir ara verelim. Sevgili dostlar, Kur'an Günlüğü devam edecek. Kainattan, hadiselerden, olaylardan Kur'an nasıl bahsediyor? Bir ara vereceğiz. Arkasından bunun Kur'an-ı Kerim'deki örnekleriyle inşallah birkaç farklı açıdan örnekleriyle görmeye devam edeceğiz.